Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde tarihler on dört Aralık iki bin yirmi dördü gösterirken Mustafa Kayak'la Buğlem'de. Şöyle parmağı elimi çekeyim. Snowboard'la eğitime devam. Eğitime devam. Bense özüm değil ama sonradan döndüm. Boardlayım, boardlayım. Bir tutulduk borda. Tutuldum, kapıldım gidiyorum. Bordumun tutkusuna. Evet. Anlatmaya gerek yok. Buğlem ve Mustafa'yla antrenmanlar devam ediyor. Buğlem dönmeyi iyice çözdü. İyice çözdü. Artık slalom eşiğindeyiz. Slalomu da çözdüğü anda bu iş, bu iş bitmiştir. Aferin Buğlem. Bravo deli kız. Kirmen gibi bizim oranın tabiriyle. Ve Mustafa. Ve Mustafa Buğlem bana çarpmamak için kendini yere attı. Ve Buğlem, ve Buğlem. Haydi deli kız. Lütfen bu sporda, bu sporda, aa, bu sporda sağa soluna arka, arkana basacak ki seslenseydi keşke.
Çalıştım önünden de çıkmaya çalıştım. Çıkmaya çalıştım, çıkamadım.
<laughs> Bu sporda arkana önüne bakacağım. Özür dilerim abicim.
Ben ben.
Ö- özür, özür dilerim. Ee,
Ben kayamıyorum.
ya kayamıyorum da kenardaydın yani. Be, benim hatam, özür dilerim. Özür dilerim. Hadi Buğlem. O yüzden Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Tekir pistinde bu keyfi böyle yaşıyoruz Buğlem ve Mustafa ile birlikte. Lakin gözümüzü dört açmalıyız. Sezonda, sezonun başında ee, bütün pistler açık olmadığı zamanlarda maalesef Tekir biraz kalabalık oluyor. Normal zamanlarda kalabalık olur. Çok dikkat etmek lazım. Önümüz, sağımız, salımız, solumuz sobe dememiz lazım ki bir güzel güzel. Tamam Buğlem. Evet. iPhone kayıt yaparken ekran gitmeye başladı. Acaba hafıza mı doldu? Bir sıkıntım var. Normalde hiç yapmıyordu. Bakalım. Bravo Buğlem. Hadi kız. Oo. Bugün de bugün de çok sert pist. Bugün de çok pist, tam bıçak takmalık. O yüzden dikkat edelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, sezonun ilk sert düşüşünü az önce e, objektiflere yansımasa da size ben yaşadım ama siz yaşamazsınız. Bu pistlerin tozunu, keyfini, dumanını çıkarıp eğlenerek, gülerek, hamda, şükürle inşallah geçirirsiniz dostlar. Evet, bravo Buğlem. Bravo deli kız. Çok güzel. Güzel. Cesaret de var. Cesaret, tutku ve o adrenaline bağlılık, bağımlılık insanı bu sporda çok farklı yerlere getirir. O yüzden Buğlem'in etrafında Mevlana gibi, Kirmen gibi o öyle dönerken ben de onun etrafında dönüyorum. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde tarihleri tekrarlayalım. on dört Aralık iki bin yirmi dördü gösterirken Tekir'deyiz. Ve Buğlem, ve Buğlem düşüyor deli kız. Bu sporun doğasında düşmek, hoplamak, zıplamak en tabii olan. Dolayısıyla ben düşerim, ben hoplarım, ben zıplarım, zıplayamam derseniz gene de gelin bir izleyin. Belki fikriniz değişebilir. Güzel. Birazdan da slalomlara da inşallah başlayacağız. Evet. Sabah sis vardı ama şu an sis o kadar güzel açtı ki, e, hava o kadar güzel açtı ki anlatamam. Anlatamıyorum derdimi kimseye, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Gelmesem evde duramıyorum. Allah Allah, Allah Allah. Türkiye'nin en özeli, en güzeli ve en güzeller, en özeller, en yakışıklılar bu pistte. Hadi bakalım. Tutkuyla, severek yaptığımız bu spor herkese aşılamayı boynumuza bir borç bildik. Dolayısıyla Buğlem, Buğlem'le ve Mustafa'yla o tutkuyu hep birlikte yaşıyoruz. Şu an için bu tarih itibariyle ee, oo, o çok kötüydü işte. O çok kötüydü. Evet. Çok fazla hızlanmadan slalom. Gösterdiğim gibi slalom. Arkan, arkandan abin geldi. Arkandan abin geldi. Evet. Nasıl?
Neyi battı? Ha, tamam, tamam. Hadi. Çok hızlanmadan dediğim gibi arkasını birazcık çevirerek. Aslında bugün birazcık hava sert ve pist ee, doğal olarak sert. O yüzden ee, biz acemilere önerimiz böyle sezonun başında daha böyle kar tam taş gibi olmadan, ee, özellikle sezonun sonunda böyle kar ee, o kayıcılığını böyle yitirmeye başladığı e, zamanlarda da tam böyle tam o sonuna doğru değil de sezonun sonu, sonu ve başı karın yumuşak olduğu, düştüğünüz zaman poponuzu dizinizi ağrıtmayacak zamanlarda e, bunu yapmanız bence e, bu sporu öğrenmeniz sizin için daha kolay olacaktır. Dolayısıyla da bu spor, evet, öğrenmesi zor, zor ama öğrendikten sonra da böyle kirmen gibi, o deli olan gibi bu sporu keyif yaparsınız ama öğreninceye kadar da biraz gözünüzden yaş gelecektir, poponuz ağrıyacaktır. Ama sonunda mükafatı tatlı olacaktır dostlar. Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde o güzel dakikaların yavaş yavaş sonuna doğru hep birlikte geliyoruz. Buğuleme'de bir sonraki tur slalomu göstermek istiyorum. Dönmeden ziyade. Ya dönmeleri tamam, artık slalom yaptığı zaman Buğulem'in işi tamamdır dostlar. Evet, hız güzel, cesaret güzel, dönme güzel, denge güzel, duruş güzel. Harika, çok güzel. Bravo deli kız. Anlatmaya gerek yok. Babasına mı çekmiş, ne yapmış desem. Yani ayıp etmiş ya da övmüş mü olurum bilmiyorum ama maşallah diyelim. Nazara da inancımız sonsuz. Hadi bakalım, Türkiye'nin en özel, en güzelinde Buğlem, Mustafa, ben bu keyfi sizle birlikte yaşadık dostlar. Allah'a emanet olun. Buğlem'e de teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım.